İkinci konuşmacımız Sayın Hamit Doğan, buradan Adıyamanlı, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Güneydoğu sorumlusu. Daha önce de İpek Yolu Kalkınma Ajansı Başkan Genel Sekreter Yardımcısıydı. O da süreye uyacak. Benim de yakınım olduğu için uymadığında neler olacağını o da biliyor. Buyurun Sayın Doğan.
Efendim merhabalar, hayırlı sabahlar. Hamit Doğan, kıymetli rektör hocamız ilk tanıtımı yaptı. Kıymetli başkanım, değerli Hazirun, kooperatiflerimizin saygıdeğer temsilcileri, il müdürlerimiz, basın mensuplarımız, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Besni Eğitim Vakfı'na da ve tüm Besnilere de ayrıca teşekkürler. Besni 3-4 gündür hem ülke gündeminde bunalmış olduğumuz gündemden bizi bambaşka bir tarafa da taşıdı. Kendilerine de tüm ekibe de emeği geçen herkese de teşekkür ederiz. Efendim biz Gaziantep'teyiz. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı, UNDP, biz kısaca o kısaltmayı kullanıyoruz. Çalışma arkadaşlarım Rana Çavuşoğlu ve Nazlı Avşaroğlu ile bugün burada sizin yanınıza geldik, misafir olduk. Kooperatiflerle ilgili kıymetli hocam güzel bir giriş yaptı. Hem onu biraz tamamlamak adına bir de uluslararası toplum, uluslararası kuruluşlar kooperatifçiliğe, kooperatiflere nasıl bakıyor? Birazcık da onlardan bahsetmek istiyoruz efendim. Şunu. Aslında Uluslararası Kooperatifler Birliği'nin tanımı da kıymetli hocamın biraz önce aktardığı gibi insanın olduğu yerde, toplumun olduğu yerde sosyal, ekonomik ve daha birçok ihtiyaçlar hasıl oluyor. Bu ihtiyaçları karşılamak için insanı merkeze alan ve insanların bir araya getirdiği bir araç, bir oluşum. Yine hocam bahsetti sağ olsun. Aslında elbette ki bir ekonomik aktiviteleri yapacak, ayakta kalması için bir ekonomik faaliyetlerde bulunacak. Ancak bir özel şirket gibi de değil, bir dernek gibi de değil. Aslına bakarsanız birazcık daha arada bir yerde. Daha çok dayanışmayı da esas alan bir yapı ki bunu depremden sonra da veya daha başka büyük felaketlerde de aslında hemen hissediyoruz. Uluslararası toplumda 7 ilkesi var.
Gönüllü ve herkese açık olmalıyız. Kooperatif temsilcileri burada özellikle. Ortaklar tarafından gerçekleşen demokratik bir kontrol, ortakların ekonomik olarak katılımı söz konusu olmalı. Kooperatifler arasında da muazzam bir işbirliği yapacaksınız. Bugün görüyorum farklı kooperatif temsilcileri burada. Biraz daha özerk ve bağımsız olacak kendi içinde. Ayrıca eğitim, öğretim, bilgilendirme yönü de olacak. Yani topluma destek olmayı da, dayanışma yapmaya da devam edecek. Ve elbette ki topluma karşı da bu sorumluluğunu yerine getirecek. Türkiye'ye baktığımız zaman 1863 yılından beri aslında kooperatifçilikle bir şekilde tanışıyoruz. Ama işte o zor yıllar daha sonra Cumhuriyet'le birlikte 1920'den itibaren çok daha hızlı bir yol alıyoruz. Burada sağ olsun Rana yaptığı çalışmada çalışma arkadaşım güzel de bir örnek buldu. Atatürk Tekir Çiftliği var efendim Mersin'de. Mustafa Kemal Atatürk'ün 1936 yılında kendisinin de bizzat ilk kurucu üye olarak soyadını aldıktan sonra kurduğu bir kooperatif, çevre köyleri de içine katan geniş katılımcı bir oluşum. Halen de bildiğimiz kadarıyla faaliyetlerine devam etmekte. Daha sonra Türkiye'de işte yıllar geçtikçe birazcık daha kooperatifçilik ön plana çıkıyor. Dönem dönem daha fazla mesafe kat ediyoruz. Bazen duraklamalar oluyor ama genelde hep ileriye dönük bir ilerleme oldu. Tabii sadece tarımsal alanlarda, ticari alanlarda değil, aslına bakarsanız 26 değişik kolda Türkiye'de kooperatifçilik var. Örnek olarak taşımacılıkta var, inşaat konutta biliyorsunuz sınırlı sorumlu kooperatiflerimiz var. Tarım kredi kooperatifimiz var. Bunun gibi birçok kooperatif örneğimiz var. Toplam sayımız kooperatif olarak 2021'de zannedersem rakamlarına göre 84 binin biraz üzerinde. Toplam üye sayımız da 8 milyon 109 bin. Yani aşağı yukarı demek ki Türkiye'de her 10-12 kişiden biri aslında bir şekilde bir kooperatifin parçası, üyesi. Kooperatiflerimiz genel olarak Türkiye'deki bürokratik sistemde 3 bakanlığımıza bağlı olarak faaliyetlerini göstermekte. Evet, UNDP'ye yani biz neler yapıyoruz? Biz bir yerel ve bölgesel kalkınmaya kafa yoran, emek veren uluslararası bir ajans olduğumuz için, Birleşmiş Milletler'in kalkınma alanındaki ajansımız olduğumuz için bizler için kooperatifler çok değerli yerel ve bölgesel kalkınmanın aslında lokomotifleri, Ve ana unsurları. O yüzden 1960'lı yıllardan beri kooperatiflerle bir şekilde çalışıyoruz, destek oluyoruz. Bölgemizde de özellikle 90'lı yılların ikinci yarısından itibaren Güneydoğu Anadolu bölgesinde birçok kooperatife destek olduk. Bunlar projelerimizden bazıları, 2018'de sonrakilerini aldık. Birçok projede muhakkak yolumuz bir kooperatif desteklemeye, faaliyetleri desteklemeye vesile olduk. Özellikle de zor zamanlarda, Suriye krizi zamanlarında, Covid salgını dönemlerinde, depremden sonra Besni'de de iki kooperatife, Adıyaman'da bir kooperatife de mütevazi katkılarda bulunduk diyelim. Sadece katkı derken her şeyi hani finansal olarak düşünmeyelim lütfen. Eğitim, kapasite geliştirme, platform oluşturma, online fuarlara katılıma destek olma, iş planlarını hazırlama, yeni marketlere, pazarlara erişme, kurumsallaşma gibi, Selvinaz Hocam da biliyor, birçok farklı alanlarda aslında destek oluyoruz. Yine bizim halen devam etmekte olan projelerimiz de var. Bunları biraz şey yaptım çünkü hepsini internet sitemizde bulabilirsiniz. Ayrıca da Gaziantep'te de ofisimiz var, kartlarımız da var. Arada da görüşürüz. Hem çalışma arkadaşlarım hem buradayız. İstediğiniz zaman, istediğiniz konuda sizlere de bilgi vermeye hazırız. UNDP olarak çok şu an yürüttüğümüz bir proje var Trendyol'la beraber. İnşallah ileride Besni Eğitim Vakfı'yla, belki Merinos'la da büyük firmalarla da yine işbirliği de yapabiliriz. Çünkü bizim kuruluşun bir bunları biraz şey yaptım çünkü hepsini internet sitemizde bulabilirsiniz. Ayrıca da Gaziantep'te de ofisimiz var, kartlarımız da var. Arada da görüşürüz. Hem çalışma arkadaşlarım hem buradayız. İstediğiniz zaman, istediğiniz konuda sizlere de bilgi vermeye hazırız. UNDP olarak çok şu an yürüttüğümüz bir proje var Trendyol'la beraber. İnşallah ileride Besni Eğitim Vakfı'yla, belki Merinos'la da büyük firmalarla da yine işbirliği de yapabiliriz. Çünkü bizim kuruluşun bir güzel tarafı da sadece ülkelerden fon almıyoruz. Özel şirketler de büyük oluşumlar da bizlere katkıda bulunabiliyor. Trendyol'la yaptığımız bir proje var. Burada da yarının köyleri, acaba köyler ileride nasıl olacak? Adana'da, Diyarbakır'da ve İzmir'de bir pilot projeyle başladık. Çok da başarılı, güzel işler oluyor. Modern tarım teknikleri kullanılıyor. O köydeki insanlara istedikleri alanlarda eğitimler yapılıyor. Suyun kıymetini aktarmaya çalışıyoruz. Su kullanımı çok önemli, en önemli kaynaklardan biri.
Pestisit, diğer zararlı ilaçlara az kullanmaya veya hiç kullanmamaya yönelik eğitimler oluyor. Köylünün bir araya gelip bir nefes almasını, bir ortaklaşa projeler yapmasına yardımcı oluyoruz. Özellikle Adana'daki ve Diyarbakır'daki yeri görmüştüm ben. Kısmet olursa sizler de görmenizi isterim. Gerçekten güzel ve modern yapılar. Evet, bunlar devam ediyor. Buradaki bir konuyu bahsetmek istiyorum. Bu proje bayağı bir başarılı olduğu için, güzel de bir katılım sağlandığı için Hatay'da da bu devam ettirmeye çalışacağız. Hatay'da diğerlerinden farklı olarak kooperatifleri birazcık daha bu dijital köylere, yani yarının köylerine eklemeye çalışacağız. Bu vesileyle kooperatifçiliğe özellikle Hatay'da da bir taban var çünkü kooperatifçilikte. Buradan da istifade edeceğiz. Yani bir şekilde kooperatifleri de bu projeye dahil edip onların da bugüne kadarki bilgi ve entelektüel kapasitelerinden, faaliyetlerinden istifade edeceğiz. Şimdi bu bizim kuruluştu. UNDP, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı, ama bu alanda biz tek yokuz. Birçok kişi var. Başkanım hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sağ olun. <clears throat> Mesela FAO var. Aslında çoğumuz bilir burada. İsmail Başkanım değil mi? Biliriz, FAO'yla var mıydı projeniz? Aha. Ondan sonra şimdi burada da çeşitli dönem dönem kooperatiflere destekler oluyor, çiftçilere yönelik destekler oluyor. Bu tür bir araya gelen derneklere, vakıflara, enformal, formal oluşumlara bayağı bir destekte bulunan bir kuruluş. Bunlar sadece onların adına hani neler yapıyorlar biraz sizinle paylaşmak istedik. En sonunda da bu tür kuruluşların aslında tam ne yaptığını size anlatacağım. Uluslararası Göç Örgütü var. Yine Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak. Burada yine Gaziantep'te merkezleri var, bölgeleri var. Onlar da yine bölgemizin kalkınması için hem Suriye'den dolayı artan yükü hafifletmek hem de özellikle deprem sonrasında da Allah var, ellerinden geldiğince birçok kooperatife de oluşuma da destek oldular. Şimdi buradaki rakamlar mesela bazıları işte 20 bin dolar, 25 bin euro, 15 bin euro, 5 bin lira, 30 bin lira, çok geniş bir alandan bahsediyoruz. Ama maddi kriteri çok baz almayalım derim. Yani her müdahale çok daha farklı sonuçlara yol açabiliyor. Yine Gaziantep Ticaret Odası'nın Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği ile UNHCR'la yapmış olduğu bir proje var Gaziantep'te. Bu çok başarılı bir proje. Özellikle kooperatif temsilcilerinin bu projeyi de izlemesini öneririz. Gaziantep'e gelirseniz sizi projeyi hazırlayanlarla ve kooperatiflerle de buluştururuz. Çünkü dünyada da ödül aldı. Uluslararası Ticaret Odaları tarafından da geçen sene dünyanın en iyi projelerinden birisi seçildi kendi alanında. Burada da birçok eğitim, makine teçhizat, toplantılar, bilgilendirmeler, geziler oldu. Yine başka bir Birleşmiş Milletler kardeş kuruluşlarımızdan birisi Dünya Gıda Programı. O da FAO gibi, UNHCR gibi, o da yine bu alanda kalkınma üzerine, tarımı, kooperatifçiliği geliştirmek üzerine faaliyetlerde bulunuyor. ACTED bir Fransa kökenli bir sivil toplum kuruluşu. Bu kadar aslında sivil toplum kuruluşlarıyla uluslararası özellikle tanışmamızın sebebi de işin doğrusu Suriye krizinin olması. Suriye krizinin 2011'den olduktan sonra dünyadaki birçok kuruluş Suriyeli yoğun olduğu için Gaziantep, Kilis, Şanlıurfa, Hatay, Adana, Mersin ekseninde birçok projelerde bulundular. Care International var, Amerikan kökenli bir sivil toplum kuruluşu. Onların da projeleri, çalışmaları oldu, halen de oluyor. Uluslararası Mavi Hilal, o Türkiye Cumhuriyeti'nin bir şeyi, sivil toplum kuruluşu. Onlar da yine Dünya Gıda Programı'yla beraber yaptığı projeler var Hatay Samandağ'ında. IMCPD bu önemli değerli kooperatif temsilcileri. Bu halen yürürlükte, yeni başladı. Bunu lütfen internet sitesinden takip edin. Kooperatifinizle ilgili olarak buradan da destek alabileceğiniz kanaatindeyiz. 31 Ekim'e kadar başvuruları alacaklar. Yine bizim Kızılay'ın ve Uluslararası Kızılhaç Örgütü'nün yine Türkiye'de epey bir desteklediği projeler oldu. Kadın Emeği Değerlendirme Vakfı var, KEDEV ve Oxfam İngiltere kökenli, ikisi güçlerini birleştirdiler. Türkiye'de daha güzel projeler yapmak üzere. Burada da destekler oluyor. Save the Children'ın İngiltere kökenli bir sivil toplum kuruluşu. Onların da dönem dönem destekleri oluyor. Bildiğim kadarıyla şu anda da yine Hatay'da devam ediyorlar. SIKO projesini biliyorsunuz. Hatta katılımcılar arasında başvuranları biliyorum. Hibe hakkı kazananları biliyorum. Bildiğim kadarıyla bu en sonki çağrıda 6 kooperatifimiz, tabii Sayın Hocam, 6 kooperatifimiz destek alacak inşallah. Orada da 25 bin euroya kadar bir makine teçhizat alımı var. Bölgemizin kalkınmasına faydalı olacak iyi bir proje. Bakanlığımız yürütüyor. Evet, bunu da zaten biliyorsunuz. Şimdi ben bir tek şunu ekleyeyim kıymetli hocam. Teşekkür ederim sabrınız için. Bizim gibi kuruluşlar Yani çok büyük bir beklenti içerisine girmeyin. İlk kuruluşta bir desteğimiz oluyor. Hani düzenli kurulsun, kendi ayakları üzerinde dursun diye. Ondan sonra da biraz daha hareket kabiliyetini arttırmak için. Ne derece doğru bir örnek olur bilmiyorum ama sıfır araba aldığımız zaman içindeki yakıt ancak bizim bir benzin istasyonuna götürünceye kadar ya da yakıt istasyonuna götürünceye kadar idare ediyor. Yani bu tür kuruluşlara çok bel bağlamamak lazım ama aynı zamanda bir katalizör olarak, bir çekirdek sermaye olarak bizi birazcık daha öne atıyor, gelişmemize katkıda bulunuyor. Öyle düşünmek lazım. Yani sadece onlara güvenerek olmaz. Önce kendimize güvenelim, üyelerimize güvenelim. Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Biz de çok değerli dostum Hamit Doğan'a çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkan hoş geldiniz. Sayın Rektörüm, Sayın Başkanlar, değerli konuklar.